Günaydın. Çok soğuk bir gecenin ardından şu an bir damla güneşe hasretiz. <laughs> Panellerimiz coşuyor.
Buna enerji Nazan.
Bu ne enerji? Bu yılbaşı enerjisi. Şimdi insanlara şu an burada tipi kar göstermek isterdim ama Akdeniz'deyiz. Hadi birazcık kahvaltı yapalım. Çok acıktık.
<laughs> Montlu güzel.
Montsuz bugün sanırım hareket edemeyeceğiz. Sen bir şeyler hazırlamışsın ama.
Yani ben sen gelene kadar dışarıda bir şeyler hazırladım. İhale yöntemiyle geri kalanı sana devrediyorum artık.
Kısmet diyoruz, alıştık diyoruz. <laughs>
Çok güzel bir yerdeyiz hakikaten.
Tamam. Burayı bir gösterelim mi acaba?
Gösterelim.
Nerelerde olduğumuzdan?
Burası Demre'nin girişinde Demre Belediyesi'nin halk için yapmış olduğu Burguç Kaplıcası diye geçiyor.
Hı hı. Demre aslında karavancılar için biraz problemli bir yer değil mi?
Demre'nin sahil kesimi ve şehir içerisinde bulunmasını istemedikleri bir durum karavancılar.
Hı hı.
O yüzden son 2 senedir Demre ile alakalı bayağı bir şey var. Söylenti var, yaşananlar var. İnsanlar bir şeyler yaşıyor ama bizim bulunduğumuz yer çok güzel.
Hı hı.
Halk için yapılmış bir tesis var. Duş var, tuvalet var, soyunma kabini var. Havuzlar falan güzel ama Aralık'ta maalesef gördüğünüz gibi kimse yok. Çünkü bu suya girmek o kadar kolay değil. Çünkü soğuk hakikaten.
Evet. Evet.
Ama biz bulunduğumuz yeri sevdik. Burada bir iki karavan, yanımızda bir Fransız karavan var.
Hı hı.
Etrafımızda bir çekme karavan var. Çok tercih edilen bir yer değil anladığım kadarıyla ama güzel bir yer.
Şöyle, biz Kapı Kargın'a gittiğimizde tabii orada girebilmiştik bir ay önce olduğu için.
Hı hı.
Aynı mantıkta eğer Kapı Kargın'ı, Dalaman'daki Kapı Kargın'ı bilenler aynı mantıkta bir kaplıca olduğunu da tahmin edebilirler. Ama orası kadar
Mevsim itibariyle soğuk artık. Yani çok girilebilecek bir şey değil.
evet, evet.
Suyun derecesine de baktık, sıkıntılı.
Hı hı hı.
Hadi kahvaltıya hadi.
Neyse, haydi bakalım.
Haydi afiyet olsun.
Ufak ufak gitme zamanı.
Dönün. Noel Baba Caddesi istikametine doğru sola dönün. 450 metre sonra arabanızı Noel Baba Caddesi Park etmeye hazırlanın. Buradan hedefinize yürümeniz gerekecek.
Demre'ye geldik. Yılbaşına da sayılı günler kaldı. Birkaç gün sonra yılbaşını kutlayacağız. 2024'e gireceğiz. Biz de bu videoya özel, madem buralardayız, özel bir yere gelelim istedik. Aziz Nikolas'ın kilisesine geldik. Burası aslında bir müze artık. Aziz Nikola kimdir? Aslında Santa Claus kimdir? Sence kimdir Nazan?
Yani bir aziz, evet. Ama böyle benim aklımda kar, kış, böyle sarı, yeşil, ne bileyim böyle renklerin olduğu ambiyans vardır, değil mi?
Evet. Noel Baba'yı diyorsun sen.
Evet.
Evet. Noel Baba bu hikayeleşmiş, dilden dile pelesenk olmuş, soğuk ülkelerde gezen Santa Claus aslında.
Noel Baba, evet.
Ama hiç de öyle bir hikaye yok.
Nasıl?
Buradakine göre. Santa Claus, Aziz Nikolas hiç karlar, kışların olduğu memleketlerde gezmemiş. Patara'da doğmuş, bu iklimlerde gezinmiş. Hikayenin devamı içeride müzede. Beraber gezelim hadi. Tabii ki müze kart.
Tabii ki. Şimdi biz buraya geçen sene geldiğimizde inanılmaz bir kazı çalışmaları vardı. Yeniden düzenleme, peyzaj, mimari her şeyi değiştiriyorlardı. Biz de tabii çok az gezebildik. O yüzden belli noktalarını kapatmışlardı. Şimdi tamamen bitmiş. Merak ediyoruz bakalım içerileri neler yaptılar, nasıl düzenlediler bir bakalım.
6 Aralık'ta burada kutlamalar yapılmış buraya özel. Ama tabii biz o dönemde burada olamadığımız için kaçırdık. Bugüneymiş. Al sana tapınak şövalyesi.
Nasıl ki bizde ölümün arkasından yedisi ve kırkı dediğimiz bir dua vardır. Aynı şekilde Ortodoks camiasında da bu çok önemli, çok değerliymiş.
Bu Miralı Aziz Nikolas aslında hani Noel Baba diyoruz ya, hani çocuklara hediyeler dağıtıyor. Yılbaşı etkinliklerinde hep görüyoruz artık, bununla bir özdeşleşti. Esasında bu kişi, bu Aziz zamanında çok zor durumda olan çocuklara yardım eden bir insanmış. Ve bu yüzden de dünya çapında, yani bu Ortodokslarda, Hristiyanlıkta dünya çapında çok ün salmış. Hani ölümünden sonra daha da ünlenmiş. O yüzden de yavaş yavaş bu artık böyle biraz ticarethane olayına dönmüş.
Aslında bir hikayeye sahip çıkmışlar. Bunu da parasal döngüye dökmüşler.
Tabii yani işin özünde bu piskopos, evet, çok yardıma ihtiyacı olan çocukları hep sevindirmiş.
Hediyelendirme.
Bu yüzden de zamanla evrilerek günümüze bu şekilde gelmiş.
Peki, o zaman veda edelim Aziz Nikolas'a.
Aziz Nikolas'a veda edelim ama Demre'ye pek edemeyeceğim gibi. <laughs> Hadi çıkalım.
Biraz da bizim yılbaşı hikayelerimizden bahsedelim o zaman ya.
Aa, bizim yılbaşı hikayelerimiz daha güzel. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi bir hediyelik eşya dükkanı var ve biz her şehirden birer anı ufak bir şey alıyoruz. Tabii ala ala karavanda artık yer kalmayacak bize. <laughs> O yüzden burada biraz gezelim, bir şeyler var mı bir bakalım. Gezeriz sonra.
Günde bir şişe içiyorum artık, küçük şişe. Ben şimdi kışın hiç içmiyorum.
Panço. Nereden geldiğini öğrendik.
Ama içeceksin işte.
Gerçekten kupa aşkım bambaşka benim.
Su istetmiyor ya. Tersin olsa su içesin gelse
Ah, her yerden toplarsam sıkıntı büyük.
Ne buldun?
Daha ufağı yok. Bu kadar gezi yeter tabii, yorulduk da. Demre'nin çıkışında şöyle keyifli, sakin kalabileceğimiz bir yer bulalım. Oraya yerleşelim, günümüzü orada tamamlayalım istiyoruz. Bakalım neresi olacak.
Çok soğuk oldu Nazan ya.
Çok soğuk.
Vallahi bayağı da yol yaptık bugün.
Evet, anca yer bulduk.
Yorulduk bir de. İyi güzel yer bulduk kendimize.
Hı hı.
Bugünü geçireceğimiz yerimiz var zaten.
Hı hı.
Tülümüzü de kapatayım. Huu. Burnumun ucuna kadar üşüdüm. Ay. Acıktım da biraz.
Yemeğimizi yapalım.
Bir şeyler yapalım, yiyelim.
Evet, pratik bir şeyler yapalım.
Aynen öyle.
Karnımızı doyuralım.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Acım. <laughs>
Acım. Her yerden bir şey topluyoruz ya. Neyse, en azından ufak ufak şeyler olsun. Demre hatırasını da artık şuraya ekliyoruz. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Ya güzel. Bir yıl daha bitiriyor olmak keyifli. Bir yandan üzücü, bir yandan keyifli. Hadi yemeği yaparken biraz muhabbet edelim.
Hadi edelim. Evet.
Evet, ben pilavımı hazırladım.
Tamam.
Az kaldı pişmesine. Şöyle bir kontrol ettim. Sonra döneri sana bırakıyorum. Biraz şöyle bir pişireceksin.
Tamam.
Tamam. Bir de turş.
Bir yılbaşı yemeği gibi oldu sanki bu böyle.
Yılbaşı yemeği de, şimdi tabii bizim öyle kestaneli pilavlarımız, hindilerimiz falan yok. Onu geçtim.
Hindi deme bana.
Tamam geçtim, tamam sevmiyorsun biliyorum onu. Oraya hiç girmiyorum.
Yani hindi severlere bir şey diyemem ama
<laughs> Turşum var. Ev turşusu. Yoğurt var. Tamam. Pilavımız artık bugün de dinlenelim. Böyle pratik.
yılbaşı akşamlarını neler yapmıştık Nazan.
Ya şimdi düşününce gerçekten hani iş hayatındayken tabii dışarıda kutlama etkinliklere gittik. İşte o kadar trafik çektik falan falan derken
Ya insanlar gerçekten bir sürü mekanlara gittik.
o da bir farklıydı.
Ya insan parasıyla rezil oluyor ya.
Yani
Onu mu yedirecekler, bunu mu getirecekler, öyle mi olacak? Onu içmezsen şu olur, bu olursa bu olur.
işte bu parayla alakalı.
Ding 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 ding.
<laughs> Yani onundan sonrasında evde yapmıştık bir sefer böyle bütün gezdiklerimizi böyle bir kolaj yapıp izlemiştik evde.
Ha.
O zaman evet, evet çok güzel olmuştu.
Kendimize eskilerden video hazırlamıştık. Romantik olmuştu be.
Çok güzel olmuştu.
Bir de eskilerdeki gibi yapmıştık değil mi?
Heh.
Aileleri toplayıp hep beraber Allah'ım yarabbim ne oynamıştık?
Aa, evet, oyun oynamıştık. Bütün aileyi toplayıp yok şey
Sessiz sinema mı?
sessiz sinemaydı galiba ya.
Allah'ım yarabbim.
Monopoly miydi? Yok, hay yok.
Yok yok, sessiz sinema.
Şey bu Kağıtlardan hani mor bir oyuncak var ya içinde.
Evet, aklıma gelmedi ismi.
Anlat bak, benim de gelmedi şu an.
Evet, kartla anlatıyorsun ne olduğunu.
Kartla anlatıyorsun. Tamam neyse o.
Amcamı hatırlıyor musun?
Ya, çok iyiydi ya. Herkes çok potansiyel.
Kafa yandı resmen böyle, adam 60 küsur yaşında anlatacağım diye.
Ama <laughs> anlat.
<laughs>
Şimdi mesela öyle de bir şey yaptık. Sonra ilk defa hayalimiz bir şey vardı. Yılbaşı yurt dışında kutlamaktı.
2021 sonu 2022 başı.
Evet, hatta o zaman biz işten istifa etmiştik ve ilk aldığımız şey biletti. <laughs> En ucuz yer olsun, vizeyle uğraşmayalım dedik. Ukrayna Harkiv'e gitmiştik.
Tabii o zaman Harkiv diye bir yer vardı.
Yer vardı, şimdi kim bilir ne durumda.
Sonra ya insanlar eğleniyorlar hunharca, deli gibi eğleniyorlar meydanda.
Hı hı.
Harkov mu Harkiv işte meydanında dev çam ağacı yapmışlar falan.
Hı hı. Harkiv diyorlar. Harkiv. Evet.
Hatta Jonas diye bir şu adam mıydı neydi sordum ya, siz nasıl bu kadar eğlenebiliyorsunuz? Yani bir ay sonra belki savaş olacak.
Diye. Evet.
Nereden biliyorsun dedi adam ya.
Ya biz biliyorduk, onlar bilmiyor muydu acaba?
Şaka gibi ya. Tabii şimdi öyle bir meydan <laughs> kalmadı ya da kaldı.
Değişik tabii. Onlar kaldı ya da kalmadı bilmiyoruz.
Kimse göstermesin yani, vatanında öyle bir şey olmasın insanların.
Aman aman evet.
Ama çok güzel bir yılbaşıydı ya.
Bu kesinlikle bunu deneyimlemek de yani -8, -10 hani bunları görerek, gezerek 2-3 gün bile olsa.
Bilmediğin yerde gece saat 12'den 1'e geliyor.
Hı hı.
Binlerce insan var ve oteline gidebileceğin bir tek metro var.
Hala dışarıda.
Ona da binebilecek misin?
Hı hı.
Hiç kaygısızca nasıl güzel gezmişiz, eğlenmişiz ya.
Çok keyifli. Ama şimdi o zamandan sonra bir sonraki de yani geçen senemizde de karavanımızı tadilata vermiştik.
Evet, rüzgar kabuk değiştiriyordu.
Rüzgar evet kabuk değiştiriyordu. Biz de çok hastalanmıştık Fethiye'de. Gerçekten böyle hastanelik olmuştuk.
Evet, sen bayağı ağırdın.
Çok kötü olmuştuk. Bilmiyorum yani bu çok acayip bir yılbaşıydı.
Evet, karavan hayatına geçtiğimizdeki ilk yılbaşımız rüzgarsız oldu ama bu sene çok güzel geçti ya.
Evet. Evet ama çok güzel geçti. 2023'ü şöyle bir düşününce çok güzel yerler gördük, deneyimledik, gezdik, battık, <laughs> çıktık, patlattık.
Çıktık ama çok güzel insanlarla tanıştık.
Evet, çok.
Başka bir hayat mümkün felsefesini kendimize adapte etmeye çalıştık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok da güzel oldu ya.
Çok da güzel oldu. Ben bu senenin yani hani planlasam böyle bir plan gerçekten yoktu.
Neydi motto?
Plansız hareket engellenemez.
İşte bu. <laughs>
Şimdi böyle olunca bizim bu böyle bir yolculukta ve karavanda olmamız ayrıca güzel bir deneyim oldu. Bakalım seneye kim bilir nerede ne konuşuyor olacağız. Ben de çok merak ediyorum. Güzel bir seneydi. Keyifli bir seneydi.
Rüzgar gene kabuk değiştireceğim demesin de.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Ama bizi güzel yerlere götürsün.
Kesinlikle.
Keyifli rotalara, güzel anılara götürsün.
Ya bak o kadar şey yaşına istinaden çok özel yerlere girdi çıktı.
Hı hı.
Hatta o bile hastalandı bazen. Kayış koparttı.
<laughs> Lastiğini de patlattı.
Ama yolda bırakmadı.
O da hastalandı. Evet, çok şükür.
Bu hayatın güzellikleri de bunlar.
Onda kesinlikle.
Yani bunları kötülük olarak algılamıyorum. Ama bu hayatın güzellikleri ve bize kattıkları çok şey var.
Evet, ben de. Çok çok.
Öğreniyorsun, tecrübe ediyorsun, yaşıyorsun en azından.
Aynen öyle.
Anda kalmanın ne olduğunu tekrar hatırlıyorsun.
Benim pilavım pişti. Şimdi sana burayı devrediyorum.
Heh. Gevezelik yapma, geç tezgaha diyorsun.
Buyur diyorum. Sana o orada dinlensin artık.
Hı.
Sana bırakıyorum bunu.
Ben iyiydim burada.
Sen iyisin canım. O <laughs> muhabbette görsünler derler ya.
Peki o zaman dar alanda kısa paslaşmalar mı yapıyoruz şimdi?
Hafifçe şöyle bir yağ gezdir.
Tamam, bana bir şey kalmadı. Ben sadece çevireceğim yani.
Daha ne yapayım senin için? Daha ne yapayım?
Murat Usta.
Tamamdır.
Hangisiyle? Çift kaşık da alıyorum.
Yok yok, bu kaşığı alayım. Şunun içine koyacağım.
Tabii solak görsün herkes. <laughs>
Biz evet ikimiz de solağız. Böyle de bir özelliğimiz var.
O biraz daha ısınsın, kızsın.
Çöpü niye böyle koyduk? Şuraya koyalım.
İyiyiz ya. Demin donuyordum. Ocak başında iyi oluyorum. Birazdan buğu yapar her yer. Gezeriz ondan sonra gene. Açayım mı ekiyi biraz?
Olsun olsun. Açarız ya. Şey yaparken, yemek yerken açarız.
Tamam.
Havalandırırız. Tabakları vereyim sana. Servise başla lütfen. Hadi afiyet olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ketçap istiyor musun?
Yok, şimdilik tadını alayım.
Peki.
Ekmeğim olmazsa olmaz.
Ekmeği. Ekmeği diyorsun.
All inclusive. Evet.
Peki.
Ellerine sağlık kuzum.
Afiyet olsun. Ben artık bunları bir toplayayım. Bulaşıklara geçelim. Videomuzun da sonuna gelelim.
2023 bitiyor.
23 bitiyor. Sizler için gönlünüzden ne geçiyorsa 2024'te hepsi, tüm hayalleriniz sizlerle olsun. Vücut bulsun, gerçekleşsin. Artık neyse kalbinizdeki hepsi gerçekleşsin. Sağlık, mutluluk, başarı sizlerle olsun inşallah.
Hayallerinizin gerçek olduğu bir 2024 sizi bulsun. Ülkemiz için de hepimiz için güzel bir yıl olsun.
Sizlerin de bizler için varsa güzel temennileri yorumlar kısmında biz de okuyalım, mutlu olalım. Tamam.
Seneye görüşürüz.
Allah! <laughs> Hoşçakalın.